Nerede kaldı bu ya? Evcilik oynayacak. Aa, geldi.
Merhaba, biz ikiz kardeşleriz.
Adınız ne?
Benim ismim Merve. Ay pardon. Benim ismim Gamze. Benim ismim Ela. Biz çok güzel kardeşleriz.
Burada karavan da var. Karavan kimin? O yatan Chelsea'nin mi?
Evet.
Niye yatıyor o?
Çünkü o onun yatağı.
Orada karavanın içinde uyusa ya. Çok komik.
Yatağının şüşü bu.
Ha öyle mi?
Bu şüş. Bunlar da oyuncak.
Arabası da çok güzelmiş. Burada da bir ev var. Bu kimin evi?
Bu bizim bu da ikisinin.
Aa, salıncakları bile var.
Bak. Burada böyle yatıyorlar. Bu salıncak değil, hamak.
Hamak.
İsterseniz biraz size döndüreyim. Görün şöyle.
Bebekler oynuyor.
Bunu da biraz size.
Bunu da ona da yaklaştır biraz. Şu arayı kapatalım. Vay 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 efendim vay.
Şunu da şöyle koyalım. Tam bir araba parketimi gibi olsun. Yok yok.
Evet.
Şöyle şöyle.
Oynasınlar şimdi o zaman.
Heh. Kızlar, benim evime ziyaret gelmek ister misiniz? Tabii ki de edeceğiz. Şimdi ayakkabılarınızı burada lütfen çıkarın. Arkadaşlar yalnız bu Polly Pocket'ların ayakkabıları mini minnacık değil mi? Şunu da koyayım. Yalnız yaz. Yaz günü yalnız. Bunun uzun kolu giydiğine bakma, normalde hava yani uzun kollu giyilecek bir hava. Uzun kollu giyinebilecek bir hava. Şimdi ben çıkarıyorum. Ben en büyüğünüz olduğum için. Siz ortadayken ben de yandayım. Şimdi hadi gelin. Yalnız bu yerler çok soğuk. Alışacaksınız bu yerlere. Ben alışığım. Evet, hiç burası soğuk değil. Bence çok soğuk. Ben bu soğukluğa dayanamam. Hemen yatağa gidelim. Oo, abla yatağın çok güzelmiş. İki tane mi yatıyorsun? Hayır, bir tanesini oyuncak köpeklerim yatıyor. O ortak köpekler. Unuttun mu abla? Ben de bari arabamı süreyim.
Bız, bir dakika şuraya dönsün. Bız. Ay. Bagajıma bir şeyler koymayı unuttum. Bagajıma tabii ki de
<laughs> Bagaja koyulur mu? Havasız kalır o da.
neyse.
Chelsea'nin yanında da otursun.
O oyuncak oyuncak.
Hayır ama oyuncak gerçek. Oyunda gerçek ama. Heh, oradan dışarı baksın.
<laughs> Hani bütün köpekler böyle yapar ya.
Bagajına evet.
Ya diğeri de geliyor.
Diğeri evde mi kalıyor? <laughs> Çok komik oldular.
<laughs> Bunlar gerçek olsa. Yalnız burada cam var. Ay ya da cam olmasın.
Üstü açık araba.
Rav, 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 rav. Bu da rav, rav, rav.
<laughs> Gerçek ses oldu mu?
Evet oldu.
Bunlar ne yapıyorlar bu arada bak.
Bir daha yap baba. Baba onlar minik köpek.
O zaman
Geri geldik. Sen minnak ve minnoş.
minnak ve minnak.
Minnak ve minnoş. Buradan bir tane köpek girişi var. Buradan da insan girişi var. Ne yapıyorsun?
Bu arada orayı çektim.
Şimdi bu gidiyor. Gidiyor ve buraya pıt. Şimdi bu kapıyı açıyor ve gidiyor ya.
Kızlar hala uyuyorlar.
Yok onlar gök.
Gözlerini mi dinlendiriyorlar? O nasıl bir şey?
Evet.
İstirahat ediyorlar yani.
Ben de sizin evinize bakabilir miyim? Oturma yeriniz güzelmiş. Tam bana göre bir yer. Hop. Oy.
Sığamadı o.
Düştü. Neyse ki size içecek getirebilirim. Ben de kendime bir tane çorba hazırlamıştım. Onun için içtim. Şimdi buraya takıyorum. Size de içecek hazırladım. İçemediğiniz varsa hüp bitti. Ay ters koymuşum. Şimdi bunu yapıyoruz. Ha. Şimdi şöyle koyalım. Burayı düzeltelim.
Artık ayakkabılarını giymeleri lazım. Şöyle giy. Bunda giy. Hopala hopala hopala. Evet. Hoppa. Şimdi sizin de kalkmanız lazım. Çünkü biraz siz de evinizde yani durmalısınız. Şöyle. Arkadaşlar yalnız bu ayakkabılar çok zor giydiriliyor. Bazıları dar oluyor. Bazıları hiç girmiyor. Bazıları giriyor ama çok büyük oluyor. Bazıları aşırı büyük oluyor. Mesela bu büyük. Yani bu ayağına oluyor bu. Bir dakika, yanlış giydirdim. He, doğru giydirmiş. Yo, yanlış giydirmiş. Ay. Arkadaşlar bu ayakkabı aşırı zor gidiyor. Ben bir kere giydim.
Önü açık mı ayakkabının?
Evet, önü açık. Bununki niye kapalı söyleyeyim mi? Bu böyle giymeyi çok seviyor.
Şimdi kendi evlerine mi gidiyorlar? Oo, hamağa yattı.
Ben biraz hamakta sallanacağım kardeşim.
Aa, ne güzel. Hamağa yan yatması lazım.
Bu el yapımı. Şuraları bantladık.
Kim yaptı onu?
Şura çıkmıştı.
Şöyle hamağa yan yatması gerekmiyor mu şöyle? Heh.
Hayır, öyle düşüyor. Ben böyle yatmışım.
Öyle mi yatmasını istiyorsun? Siz bilirsiniz o zaman.
Kardeşi de biraz saçını düzeltecek. Ayna nerede? Biraz hava girsin şuradan. Ya da girmesin. Şöyle kapatayım. Aynaları şurada gibi düşünün arkadaşlar. Burada gibi düşünün. Ama bu buradan <laughs> bakamıyor.
<laughs>
O zaman burada olsun. Ya da şurada bir yerde olsun. Taradım. Şimdi ben sıkıldım. Biraz yere yatıp gözlerimi dinlendireceğim. Yalnız bunun gözleri bozuk değil.
Güneş gözlüğü mü o?
Yok. Ay pardon, gözleri azıcık bozuk.
Ne? Gözlük.
O yüzden takıyor.
O yüzden gözlük takıyor değil mi?
Azıcık.
Azıcık.
Biraz şuraya gök buranın ışığına bakmak istiyormuş. Ben de o zaman hamakta sallanayım.
Chelsea de kendi karavanına gitsin.
Ben de karavanımda biraz, yalnız arkadaşlar sesini değiştiriyorum. Ben de karavanımda biraz gitar çalacağım.
Oturayım.
İsterseniz siz de dinleyin. Ama bu buradan düşüyor. Heh.
Dındır dındır dın.
Bir dakika. Baba gitar sesi yapabiliyor musun?
Dındır dın dın dın.
Hayır baba, klasik gitar.
Dın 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 dın.
Ay baba pardon. Akustik.
Akustik gitar. Dın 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 dın.
Bu gitar kursuna gidiyor.
Dın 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 dın.
Bir dakika baba, daha başlama. Şunu durdurabilsem olacak. Evet. Heh, yaptım. Şimdi tek kalan bunu koymak. Arkadaşlar en mantıklısı şöyle yapsam. Bunu böyle oturtursam.
Koluna geçirsene gitarı.
Yok, şöyle yapacağım.
Gitarı takma.
Heh.
Bye bye.
Bye bye.